Arkadaşlar merhaba. Park alanına girerken yaptığımız ilk hatadan bahsetmeye çalışacağım. Park alanımız önümüzde. Buraya girerken sağ arka cama doğru baktığımız için direksiyonu fazla sıkıyoruz. Fazla sıktığımızdan kaynaklanan istem dışı bir çevirme söz konusu oluyor. Bu sola ya da sağa, yani kaldırıma ya da yola olabilir. Bunu engelleyebilmek için şimdi yavaş yavaş ilerleyeceğim. Direksiyonu serbest bırakın lütfen. Sıkmazsanız eğer direksiyonu hareket ettirmeyeceksiniz zaten. Biz bunu istem dışı yapıyoruz. Sağ arka kapının camına bakmaya başladığımızda direksiyonu istem dışı çevirip aracı dubaya doğru ya da yola doğru getirebiliyoruz. Bu hatanızın farkına varıp direksiyonu sıkmadan serbest bırakırsanız eğer bu hatadan kurtulabileceğinizi düşünüyorum. Önemli olan bunun farkında olmanız. Neden kaynaklanıyor? Direksiyonu çok sıktığımız için vücudumuzu döndürünce direksiyonumuz da istem dışı ne yapıyor? Dönüyor. Lütfen bunun farkına varın ve buna engel olmaya çalışın. Şimdi park alanına girerken buradaki mesafeyi ayna boyumuzdan ayarlayabiliyoruz. İki ayna boyu veya sol aynamızdan, bakın sol aynamızda bir yol çizgimiz var. Yol çizgisine yakınlığınızı göstermeye çalışayım, bir zoom yapayım. Evet, çizginin hemen hemen kenarındayız. Bu ne demektir? Normal yanaşmışız demektir. Biz dubalara çok uzak ya da çok yakın olmamaya çalışıyoruz. Şimdi yaklaşmaya çalışacağım. Dikkat etmeye çalışın. Bakın yaklaşık dubayla aramızda iki ayna boyu mesafemiz var. Yanaşma hatasının telafisini anlatmaya çalışıyoruz. Şimdi bunu bir de şöyle kontrol edebiliriz. En baş dubamızla tam önümüzde durduk. En baş dubanın önünde durduğumuzda sağ aynamızı aşağı indirirken duba ile uzaklığımızı, bakın şöyle gösterebilirsem aynadan, duba ile uzaklığımızı çok net görebiliyoruz. Zoom yaptım aynama. Evet, gördüğünüz gibi ideal bir yaklaşım olmuş. İşte bunu aynayı indirirken kontrol edebiliyoruz. Şu anda ne oldu? İdealmiş. O zaman direksiyonla ne yapmayacağım demek ki? Oynamayacağım. Hayır, çok uzak kalırsa ne yapacağım onu göstereceğim. Çünkü çok yakın kaldığımızda pek problem olmuyor. Dubaya değmemişsek, çarpmamışsak eğer fazla yakın, mesela biraz yaklaştırayım, ne demek istediğimi göstereyim. Şimdi bakın normalde bu dubaya ben ne yaptım? Çok yanaştım. Göreceğiz şimdi dubanın yanına gelince. Evet. Şöyle yapayım. Dubaya çok yakın olduğumuzda parkı muhtemelen yapıyoruz. Çok uzak olduğumuzda nasıl yapacağız? Onu bir anlatmaya çalışalım. Evet, şimdi dubaya çok uzak duracağım bilerek. Sol aynamda araçlar var, bir geçsin. Bilerek dubaya çok uzak duracağım. Bunun farkına varırsanız eğer düzeltmesi de bizim için kolay olacak. Önemli olan bunun farkına varabilmek. Bakın Takip ettiriyorum. Şu anda gördüğünüz gibi tam üçgenin ortasına aldım, durdum ama buradan baktığımızda dubaya uzak kaldım. Uzak kaldığımda iç geri görme aynasından iki dubayı göremediğimde bir miktar daha geri geleceğim. Şimdi direksiyonumu yine tam kaldırım tarafına tam kırdım. İç geri görme aynasından iki dubayı da göremediğim ana kadar geri geleceğim. Burada önemli olan, burada yapılan bir yanlış. Dubayı göremedikten sonra durmayın. Dubayı göremediğiniz aynı anda durun. Bakın dubayı göremedim ve durdum. Şimdi bu eğer çok uzaksa bu duba altlığı kadar, solda görülen duba altlığının çeyreği kadar bir zoom yapalım. Siyah duba altlığını görüyorsunuz. Bunun çeyreği kadar çok az geri gelebilirsek eğer, az daha geri geldim. Direksiyonumu şimdi tam yola kıracağım ve geri gelmeye başlayacağım. Sağ aynamızdan bakalım. Evet, gördüğünüz gibi ne yaptı? Yani çok uzak kaldığımda iç geri görme aynasından şu zoom'u geri alayım.